Selam. Hoş geldiniz. Çünkü Yaşamak Güzel kanalına. Umarım iyisinizdir. Bu videomda sağlıklı yaşamaya başlamak için işimizi kolaylaştıracak 7 tane maddeden bahsedeceğim. Hadi bakalım, videoya ilginiz varsa izlemeye devam edebilirsiniz. Öncelikle şunu kabul ederek başlayalım. Sağlıklı yaşamın en temel, en öz maddesi nedir? İyi beslenmek. Yani temiz beslenmek. Bunun için de yapmamız gereken ilk iş mutfağımızı bir kontrol etmek. Buzdolabımızda ne var? Çekmecelerde, kuru gıda dolaplarında neler var? Evimizde yemek pişiyor mu, pişmiyor mu? Ne yiyoruz? Öncelikle bunun bir incelemesini yapacağız. Bazen arkadaşlarım benden böyle destek istiyor. İşte sağlıklı beslenmeye başlamak için fikir, tavsiye istiyorlar. Seve seve veriyorum ama onlara ilk sorduğum soru şu oluyor. Evde ne yiyorsun? Bütün gün ne yiyorsun ya da? Hani çoğumuz çalışan insanlarız. İş yerine gidiyoruz. Orada bazen veya çoğu zaman hazır yemek yiyoruz, dışarıdan yiyoruz. İşte beslenmeyi halletmemiz gerekiyor önce. Evimizde yemek pişecek. Pişirdiğimiz yemeği iş yerine götüreceğiz. Aynı şekilde bu yediğimiz ev yemeklerinden varsa çocuklarımıza, eşimize de yedireceğiz. Sağlıklı yaşamın altın kuralı güzel, temiz ve iyi beslenmek. Burada ben bir diyetisyen gibi neler yemeniz gerektiğini söylemeyeceğim. İşte karbonhidrat şu kadar, protein şu kadar demeyeceğim. Ama hepimiz biliyoruz artık. Sebze, meyve bol tüketeceğiz. Eti, karbonhidratı çok fazla olmayacak şekilde tüketeceğiz. Hazır gıdaları hiç tüketmeyeceğiz. Belki istediğimiz kiloya gelince ayda yılda bir tüketeceğiz. Bununla ilgili sonsuz kaynak var tabii ki artık. Hem onları öğrenebilirsiniz hem zaten bildiğinizi biliyorum. Ama sadece şunu söylemek istiyorum. Temiz beslenirsek sağlıklı yaşama başlarız ve bunu sürdürmek de daha kolay olur. İkincisi, bir hedef belirleyeceğiz. Ama şöyle bir hedef değil. 3 ay sonra düğünüm var. Düğünümde 36 beden olmalıyım. Bu kısa süreli ve hayatımızda tam olarak yeri olmayan bir hedef. Çünkü 3 ay sonra 36 beden olacaksın. Sonra o zaman 36 beden olduktan sonra istediğimi yiyip içebilirim. Bu mu? Bu kısa süreli hedefleri ben de yaptım. Evet, 36 yaşındayım. 36 yaşıma kadar birçok diyet, birçok beslenme çeşidi denedim ve bu tarz kısa süreli, beni böyle ileriye taşımayan, sağlıklı yaşamayı, sağlıklı beslenmeyi sürdüremediğim hedefler belirledim. Evlenirken 60 kilo olmak istedim mesela. Çok büyük bir hedefimdi. Evlendik, 60 kilo ile evlendim ve o 60 kiloyu gerçekten çok sağlıklı bir şekilde vermedim. Sıvı bir içecek var ya, onunla verdim. Evlendik, sonra ne oldu? 2 ay sonra ben yine eski kiloma döndüm. O yüzden hedefimiz ne olacak biliyor musunuz? Sürdürülebilir. Çok zor bir kelime. Sürdürülebilir.
Kilo verme tabii ki başlangıçta bizim bir hedefimiz olabilir fazla, özellikle 10 kilo ve üzerinde kilomuz varsa. Ama ben mesela her zaman böyle hep son 3 yıldır falan 5 kilo fazla, 3 kilo eksik, 6 kilo fazla, 4 kilo eksik gibi bir kilo durumundaydım. En son 3 ay sonra kendime dedim ki ben sağlıklı yaşamayı, sağlıklı beslenmeyi hayat vizyonum haline getirmek istiyorum. Bu konuda da örnek olmak istiyorum. Mesela benim artık hedefim bu. Sağlıklı beslenmek, düzenli egzersiz yapmak benim kişiliğim olsun istiyorum. Bunu da Atomik Alışkanlıklar kitabından almışımdır bu fikri. O kitabı da burada bir parantez açayım. Tavsiye ediyorum. Kısa süreli hedefler koymayacağız. 10 kilo hedefi tamam, başlangıçta çok güzel. Ay çok pis motiveyle başladım. 10 kiloyu da verdim. Sonra ne olacak? Ama ben 10 kilo verirken çok az yedim, istediklerimi yemedim diyerek daha çok yiyeceğiz ve maalesef verdiğimiz 10 kilonun belki de 2-3 katını alarak kalan hayatımıza devam edeceğiz. Emin olun, enerjik olmak, böyle yaptığınız şeylere gücünüzün yetmesi, kendinizi her gün daha zinde bir şekilde uyandığınızı görmek o 10 kilolardan işte 36 beden isteklerinden çok daha önemli. Bunu aklınızda tutun. Kısa süreli hedefler yerine uzun süreli hedeflere odaklanın. Evet biliyorum zor. Çünkü ben son 6-7 senedir bunlarla uğraşıyorum ama gerçekten bu hedefi kişilik haline getirmeyi düşünürseniz, bunu gerçekleştirirseniz gerçekten hem daha kalıcı ve hem daha güzel. Üçüncüsü düzenli egzersiz. Her videomda söylüyorum ve herkes söylüyor. Hepimiz biliyoruz egzersizin faydalarını, yapmamız gerektiğini. Pazartesi veya yılbaşlarında egzersize başlayıp bir hafta 10 gün sonra en ufak olumsuz durumda bırakıyoruz. Ama hayır, öyle yapmayacağız. Yürüyüş olsun, pilates olsun, yoga olsun veya imkanınız varsa çok güzel olur, yüzme olsun. Bunu düzenli yapmamız gerekiyor. Haftada 2 gün pilates öneren pilates hocaları da var. Yani düşünsenize haftada 2 gün nelere ayırmıyoruz. Ve gerçekten hani bir hafta boyunca her gün pilates yapıp sonra bir ay boyunca yapmamaktansa haftada 2 gün pilates veya başka bir egzersiz çok daha faydalı. Emin olun başlarda sizi yoran o egzersiz sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Daha da enerjik, daha güçlü, daha sağlam bir birey yapıyor sizi. Ben son 3 aydır düzenli egzersiz yapıyorum ve kendime hayret ediyorum. Bu enerjime, yoruluyorum tabii ki, yorulmak nedir bilmiyorum diyemem ama akşamları özellikle 5 civarı aşırı bir yorgunluk çökerdi. O kalmadı çünkü eve gelme saati, kızımla daha aktif olma saatimde ben kızımla ilgileneceğime, onunla güzel bir ilişki kuracağımı uzanıyordum mesela. Bunları yapmıyorum, kendime hayretler ediyorum. Bunlar oldukça da egzersize daha da bir aşık oluyorum. Ben düzenli pilates yapıyorum bir aydır. Ondan önce biliyorsunuz denizde yüzüyordum.
Çok özledim yüzmeyi. Neyse, egzersizin ilk başta yorması sizi lütfen demotive etmesin. Devam edin. O baştaki yorgunluk bir ay sonra ya da taş çatlasın 3 hafta sonra sizlere aşırı bir zindelik olarak geri gelecek. Böyle <laughs> egzersiz yapın yani. Dördüncü madde paketli gıdalar. Şimdi paketli her gıdayı da kötülemek istemiyorum. Sonuçta nohut da, kuru fasulye de marketlerde, paketlerde satılıyor ama çok güzel baklagil, çok güzel protein kaynakları. Ve şimdi gerçekten çok sağlıklı paketli abur cuburlar da yapılmaya başladı. Mesela ben onları alıyorum. Instagram'dan beni takip edenler biliyorlar. Marka ismi vereceğim ama gerçekten reklam değil. Kendi paramla alıyorum hepsini. Züber'in cipsleri, Züber'in bu barları. İçerisi gerçekten çok sağlıklı ürünlerden oluşuyor. Paketli gıda alacaksak sağlıklı olanları seçebiliriz gerçekten. Bu paketli gıdalar bence insanlık için yapılmış bir nasıl diyeyim, en büyük kötülüklerden biri. Çünkü düşünsenize ne kadar ucuz şeyler ama içinde ay böyle o kadar üzülüyorsun ki, böyle bildikçe de o kadar böyle üzülüyorsun ki onları çocuğuna yediriyorsun mesela. Benim çocuğum istemiyor mu? İstiyor maalesef. Arada almıyor muyum? Alıyorum ama artık daha böyle sağlıklı paketli gıdalara yönlendiriyorum onu. İçerisindekileri bildikçe de daha çok kahroluyorsunuz. Yani anlatamam, içindeki özellikle kanserojen maddeler varmış. Böyle içli dışlı olunca da daha iyi öğreniyorsun. Paketli gıdaları hayatımızdan çıkaracağız. Gerçekten bizim enerjimizin düşmesinde en büyük sebep. Özellikle asitli içecekler çok kötü, çok kötü. Anlatamam yani. Bir bardak, marka vermiyorum, kolada kaç küp şeker varmış ve biliyorsunuz şeker hastalıkların besini. O adını söylemek istemediğim o en kötü hastalığın besin kaynağı şeker. Yani maalesef hastalıkların artması da bu anlattığım birinci maddede beslenmemizden kaynaklı. Yakın zamanda çok sevdiğim biri ufacık bir başlangıçtan geriye döndük ve PET taramasına girdi. PET taramasına bu hücrelerin, kötü hücrelerin görünmesi için ne içti dersiniz? Şekerli su. Şekerli su direkt o kötü hücreleri ortaya çıkarıyor. O zaman biz bu şekerli gıdaları tüketmeyerek ne yapalım? Hastalık olma riskini en aza indirelim. Şu anda biraz moralim bozuldu açıkçası. Paketli gıda sokmuyoruz. Sağlıklı yaşamın devam etmesinde ve başlamamızda en büyük maddelerden biri bence. Bu maddeyi de böyle geçiştirmek istemiyorum ama gerçekten hepsinin sağlıklı bir alternatifi var. Asitli içecek, tatlı çok seviyoruz mesela, değil mi? Instagram'dan beni takip ederseniz hikayemde sürekli paylaşırım. Karadut özüyle sade sodayı karıştırıyorum. O kadar lezzetli ve o kadar böyle insanı tatmin eden bir lezzet ki anlatamam. Kızım var 5 yaşında. O da çok severek içiyor. Dedim zaten bu züberler, çikolataların, cipslerin Birebir sağlıklı alternatifi. Evde yapacağımız sağlıklı tatlılar. Bitter çikolata mesela yiyebiliriz. Bitter çikolatayla yapılan tatlılar gerçekten çok güzel oluyor. Ve benim mesela en sevdiğim tatlı tahin pekmez. Ben yani yaz kış yerim. Zaten kilo verme sürecinde tahin pekmez tüketiyordum. Çok linçlendim. Tahin pekmez yeme, kilo alırsın. Ama başka bir gün dondurma yedim. Aa, kaçamak yapacağım bugün falan diye. Herkes bana dedi ki helal olsun, yiyeceksin tabii. Yani o tahin pekmezim <laughs> onun yanında çok suçlu sayıldı. Gerçekten en güzel tatlı tahin pekmez ve özellikle kış aylarında bağışıklığımızı da güçlendiriyor. Bence her gün yiyebiliriz. Eğer hani ekstra bir sağlık sorunumuz yoksa. Bunu da bu şekilde sonlandırmak istiyorum. <laughs> Beşinci madde. Bence çok önemli. <laughs> Hepsi çok önemli. Düşünme ve başla. Düşünmek başımıza gelen en kötü şey olabilir mi ya? Düşündüğüm zaman ben hiçbir şey yapamıyorum. Of, pilates mi yapsam? Yapmadım. Bitti. Şunu yapacağız. Fırsat mı buldun? Hadi yap. Hadi başla. Ya da o fırsatı böyle oluşturmak için gününü ona göre planla. Ben mesela bu videoyu çektikten sonra pilatesimi yapacağım. Neden? Çünkü yarım saat önce çok sağlam bir kahvaltı yaptım. Kahvaltıdan hemen sonra pilates yapamam. Müsaitliğim de var. O zaman ne yaptım? Araya bu videoyu sıkıştırdım. Hemen pilates yapamam mesela. Yediklerim böyle geliyor, benim midemi bulandırıyor. Yapamıyorum tok karna. O fırsatları düşünün. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Evet, çok meşgul insanlarız. Sabah yarım saat erken uyanıp bir yürüyüş yapabiliriz. Düşünmeyeceğiz ama yürüyüş yapsam mı diye düşünmeyeceğiz. Fırsatımız varsa pıp anında yapacağız. Benim gerçekten artık hayat mottom bu. Düşünme, harekete geç. Sizler de pazartesi diyete başlayacağım diye düşünmeyin. Zaten diyet demek istemiyorum ama artık öyle gelmiş, öyle gidiyor. Şimdi başlıyorum. Şimdi güzel, sağlıklı bir gıda ile sağlıklı yaşamaya başlıyorum. Yılbaşını beklemeyin. Yılbaşını bekledikten sonra ne yapıyorsunuz? Yılbaşına kadar çok daha kötü besleniyoruz. Vücudumuza zarar veriyoruz. Pazartesi gelene kadar yiyoruz, yiyoruz, kötü kötü besleniyoruz. Ne oluyor? Bu sefer pazartesi başladığımız diyeti 3 gün sonra, 3 gün sonra bitiriyoruz. O yüzden böyle bir niyetiniz varsa düşünmeyin. Şimdi başlayın. 6. Uzman yardımı almaktan çekinmeyin. Nasıl midemiz ağrıyorsa doktora gidiyoruz. Ne bileyim, Allah korusun bacağımız kırılıyorsa doktora gidiyoruz, alçıya aldırıyoruz. Kilo problemini çözemiyorsanız, sağlıklı beslenmeyi bilmiyorsanız olabilir, çok normal. Bir diyetisyene gidin. O kadar çok diyetisyen var ki devlet hastanelerinde, özel hastanelerde bir telefonla ulaşabileceğimiz diyetisyenler, Instagram'da, YouTube'da her yerde diyetisyen. Bu arkadaşlar okullarını okumuşlar, beslenme üzerine bilinçliler, biliyorlar, işin bilimini biliyorlar.
En azından bir kere veya iki kere gidin. Çok pahalı geliyorsa ki devlet hastanesinde ücretsiz, bir öğrenin. Size liste versin. Ha diyeceksiniz herkes aynı listeyi veriyor. Olabilir. Herkes aynı listeyi veriyordur ama o kişinin enerjisiyle sen böyle başka bir şekilde uymuşsundur. O kişinin enerjisini sevmişsindir. Sana motivasyon sağlar. Uzman yardım almaktan çekinmeyin. En azından bir kere, iki kere gidin. Bir temel prensipleri öğrenin. Hep aynı şeyleri söylüyorlar demeyin. Veya benim gibi sosyal medyadan takip edin. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Ve son madde gerçekten çok önemli. Hepsi çok önemli ama en önemli madde ne biliyor musunuz? Akşamları tok uyumayın. Bu benim için de geçerli. Çünkü hani ben şu an kilomu koruma dönemindeyim. Çok şükür artık kilo vermek istemiyorum. Egzersizi düzenli bir şekilde yapayım. Hafta içi güzel besleneyim. Hafta sonu birazcık canımın istediği şeylerden yiyeyim, bana yeter. Sağlıklı olayım, ailemle birlikte mutlu olayım. Başka ne isterim? Ama gerçekten kilo korumada, sağlıklı yaşamakta ve sağlıklı yaşamayı sürdürmek konusundaki en önemli şey akşamları tok uyumamak. Böyle tamam çoğu zaman aç uyuyamıyoruz, gözümüze uyku girmiyor, açlıktan kıvranıyorum, uyuyamıyorum diyoruz ama bu sadece alışkanlıktan ibaret. Gerçekten hayatta bizi oluşturan şey alışkanlıklarımız. Çok garip. Biz önce alışkanlıklarımızı oluşturuyoruz, sonra alışkanlıklar bizim kişiliğimizi oluşturuyor. Bu benim gerçekten çok böyle hayret ettiğim bir şey. Ne zaman ki aç uyumaya başladım, çok daha enerjik, çok daha mutlu ve böyle dolu enerjiyle uyandığımı hissediyorum. 3 aydır bu şekilde uyuyorum. Yemeğimi yedikten bir en az 4 saat sonra hiçbir şey yemiyorum. O şekilde uyuyorum. Zaten böyle hafif midem acıkmaya başlayınca ha diyorum benim artık uyku vaktim geldi. Ve size yemin ederek söylüyorum çok daha güzel uyanıyorum. Böyle alarm çalmadan uyanıyorum çoğu zaman ve erken uyanıyorum. Dolu bir mideyle uyuduğunuz zaman zaten uyurken de çalışıyor vücut. O yemeği yakmak için çalışıyor. Siz uyurken dinlenmek yerine daha çok yoruluyorsunuz. Çünkü vücut yani ne yapsın? Uyusun mu? Karaciğeri mi çalıştırsın? Kalbi mi aktırsın? O da ne yapıyor? Garibim hepsinin yanında bir de midedeki yemekleri sindirmeye çalışıyor. Bu sefer işte ne oluyor? Çok daha yorgun uyanıyoruz. Ama hafif aç uyuduğumuz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Vücut sadece bizi iyileştiriyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Çünkü sindirimle işi yok. Sindireceğini sindirmiş uyumadan önce. Bizi daha da böyle yağ yaktırıyor zaten. Ayşegül Çoruhlu'yu takip ederseniz bilirsiniz. Hafif aç uyumak kilo vermedeki en etkili yollardan biri. Ama kilo vermeye takılmayın. Sağlıklı yaşamak için hafif aç uyumak en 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 büyük hediye bize ve bedava. Düşünebiliyor musunuz? Yani şöyle düşünün. İleride yapacağımız, alacağımız ilaçlardan korunmak için birazcık aç uyumayı tercih ediyorum. Bu.
Evet, videom bu kadardı. Aslında daha çok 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 şey söylemek istiyorum ama videoları çok fazla uzatarak da canınızı sıkmak istemiyorum. Umarım beğenmişsinizdir ama varsa böyle yorumlarda sorularınız, video önerileriniz varsa yazın. Ben onlara yönelik daha videolar çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten paylaşmayı çok seviyorum. Hayat paylaşarak güzel. <laughs> Kanalıma abone de olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.